İstiklal Harbimizin en şanlı sayfası otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın hemen ardından gerçekleştirdiğimiz bu diploma alma ve sancak devir teslim töreni vesilesiyle sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Malazgirt'ten bugüne bu toprakların vatan kılınması için mücadele eden, gerektiğinde canını ortaya koyan Sultan Alparslan'dan Osman Gazi'ye, Fatih'ten Gazi Mustafa Kemal'e kadar tüm kahramanlarımızı rahmet ve şükranla yad ediyorum. Mehmet Akif'in İstiklal Marşımızda ifade ettiği mesaj bugün de yolumuzu aydınlatmayı sürdürüyor. Yurdumu alçaklara uğratma sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Evet, yurdumuzu alçaklara uğratmamak için gerektiğinde gövdesini siper edecek kahramanlar silsilesine bugün Deniz ve Hava Harp okullarımızdan mezun olan sizler de katılıyorsunuz. Dün Kara Harp Okulumuzun diploma töreninde ifade ettiğim gibi ordusu işgal edilmeyen, devşirilmeyen, çökertilmeyen bir ülkenin toprakları da işgal edilemez. Hamdolsun bizim karasıyla, deniziyle, havasıyla, tüm unsurlarıyla yüreği Allah, vatan ve millet sevgisiyle dolu bir ordumuz var. Bu mübarek orduyu yozlaştırmak, tarihi misyonundan uzaklaştırmak, içten içe çürütmek için çok uğraşıldı. Çok oyunlar sergilendi. Halbuki şairin ifadesiyle söyleyecek olursak, ecdadımızın heybeti maruf-i cihandır, fıtrat değişir sanma, bu kan o kandır. İşte bugün burada karşımda ecdadından tevarüs ettiği değerlerle yeniden dünyayı kendine hayran bırakan, başarılara imza atan o kanın temsilcilerini görüyorum.
Sınırlarımızda, denizlerimizde ve semalarımızda sizlerin sesi, nefesi, yüreği hakim olduğu müddetçe Allah'ın izniyle bu millete yan gözle bakmak, hele hele istiklaline ve istikbaline el uzatmak kimsenin haddine değildir. Denizciler, geçtiğimiz günlerde dokuz yüz ellinci yıl dönümüne ulaştığımız Malazgirt Zaferi'nin hemen ardından Çakabey'le başlayan denizlerdeki hakimiyetimizi güçlendirmemize sizler de katkıda bulunacaksınız. Havacılar, dünyanın ilk askeri havacılık teşkilatlarından olan ve bin dokuz yüz on bir yılından beri semalarımızı koruyan hava kuvvetlerimizin artık çok geniş bir alana yayılan faaliyetlerine sizler de destek vereceksiniz. Milli Savunma Üniversitemizin yeni yapısı ve kadrosuyla faaliyete geçmesinin ardından dört yıllık eğitimlerini tamamlayarak mezun olan teğmenlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimiz artık daha güçlüdür, daha kabiliyetlidir, daha özgüvenlidir. Kara Harp Okulumuzdan mezun olan dokuz yüz üç Türk ve misafir teğmenimizin ardından bugün de Deniz Harp Okulumuzdan mezun olan iki yüz doksan sekiz ve Harp Okulu'ndan, Hava Harp Okulumuzdan mezun olan iki yüz elli bir teğmenimizi özellikle şahsım, ailem ve milletim adına tebrik ediyorum. Teğmenlerimize görev yerlerinde, misafirlerimize ülkelerinde başarılar diliyorum. Milli Savunma Üniversitemizin yöneticilerine ve hocalarına da beş yıl gibi kısa bir sürede harp okullarımızı, astsubay meslek yüksek okullarımızı, enstitülerimizi daha güçlü şekilde yeniden ayağa kaldırdıkları için teşekkür ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz eğitim modelindeki değişimi de içeren yeni vizyonuyla artık başarılarıyla küresel düzeyde takdirle takip edilen bir konuma ulaşmıştır. İnşallah her alanda reformları kararlılıkla sürdürerek savunma sanayimizin yelpazesini ve derinliğini artırarak iki bin iki yüz otuz yıllık dünyanın en eski geleneğine sahip ordumuzu daha da güçlendireceğiz. Değerli misafirler, Her milleti tarih sahnesinde öne çıkartan bir özelliği vardır. Bizim milletimiz de her dönemde teşkilatçılığı ve askeri kabiliyetleriyle hep öne çıkmıştır. Bu sayede binlerce yıldır ayakta kalmayı, kurduğumuz devletler vasıtasıyla kendimizi ve dostlarımızı güvende tutmayı başardık. Doğu ve Batı medeniyetlerinin tamamıyla kurduğumuz temaslar sayesinde sürekli kendimizi geliştirdik ve insanlığa da hizmet ettik. Anadolu'daki bin yıllık varlığımız boyunca da hep bu istikamette yürüdük. Asırlar boyunca adaletle, hakkaniyetle, vicdanla, ahlakla yönettiğimiz topraklarda hep huzur hakim oldu. Bu coğrafyalar gözünü para ve kan bürümüş emperyalist güçlerin eline geçtiğinden beri ise aynı topraklarda acı, zulüm ve sömürü hiç eksilmedi. Milli mücadelemizi zaferle neticelendirip Cumhuriyetimizi kurduğumuzda uzunca bir süre kendi meselelerimizle uğraşmak mecburiyetinde kaldık. Belki de özellikle bırakıldık. Ülkemiz demokraside ve kalkınmada hak ettiği mesafeyle yeniden güçlenmeye başladığında kendisiyle birlikte tüm mazlumların ve mağdurların umudu haline geldi. P K K'dan FETÖ'ye kadar Türkiye'nin önüne sıra sıra dizilen nice tuzakları birer birer aşarak yeniden asli gündemimize odaklandık. Büyük ve güçlü Türkiye'yi hak ve özgürlüklerden ekonomiye kadar her alanda kökleştirecek adımları kararlılıkla atarak aydınlık geleceğimize doğru adım adım ilerliyoruz. Tabii bu sürecin en kritik safhalarından biri de egemenliğimizin en önemli unsuru olan askeri gücümüzü her alanda çağın gereklerine ve hatta ötesine taşıyacak altyapıyı kurmuş, kurmuş olmamızdır. Eskiler kemaletle kemalat olmaz derler. Biz de bu sözü başkalarının ihsanıyla güçlü savunma sanayi kurulamaz diyerek, tefsir ederek kendi göbeğimizi kendimiz kesmeye karar verdik. Artık İHA'larımız var mı? Artık SİHA'larımız var mı? Artık akıncılarımız var mı? Hepsi var.
Artık kapılarda dilenci değiliz. Tam aksine şimdi herkes bizden talep ediyor. Ve işte Azerbaycan'da SİHA'larımızla vardık. Libya'da SİHA'larımızla vardık. Bundan sonra da yine kimsenin kapısında dilenci olmayacağız. Çünkü bütün bunların hepsi bizde var. Ne zaman ki bu iradeyi deklare ettik, işte o anda savunma sanayi konusunda eşi benzeri görülmemiş bir ambargoyla karşılaştık. Kardeşlerim, daha yeni başbakan olmuştum. Amerika'dan İHA istemeye gittim. İHA istemeye gittiğimde bize o zaman burun kırptılar. Dedi ki biz NATO'da beraber değil miyiz? E beraberiz. Bakın biz terörle mücadele ediyoruz. Terörle mücadele ederken siz bizlere destek vermeyecek misiniz? Ve o zaman oğul Bush hemen Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ı çağırdı ve bize şöyle iki günlüğüne dönüşümlü şekilde İHA'ları verdi. İHA'lar biliyorsunuz sadece koordinat tespitine yarayan uçaklardı. Ama bize İHA değil, SİHA lazımdı. Yani silahlı olan insansız hava aracı lazımdı. Ama sağ olsun bunlar bizim önümüzü açtı ve artık biz İHA'mızı da yaptık, SİHA'mızı da yaptık ve sonunda Akıncı'yı da yaptık. Bunlar bize yetmez. Devam ediyoruz. Şimdi Hürkuş'umuzu da yapacağız. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin buradaki komutanları en basitinden en yüksek teknolojiye sahip olanına kadar neredeyse A'dan Z'ye her ürünün tedarikinde nasıl zorlandığımızı onlar gayet iyi biliyor. Bulduğumuz alternatif tedarik kanallarının kısa sürede nasıl kapatıldığını, verilen sözlerin nasıl tutulmadığını, imzalanan sözleşmelerin uyduruk sebeplerle nasıl yerine getirilmediğini asla unutmayacağız. Biz bunu Kıbrıs'ta yaşadık. Ve Kıbrıs'ta bize bunlar telsiz bile vermediler.
Ve o zaman bunlar bize telsiz vermediler ama biz Aselsan'la telsizimizi de yapar hale geldik. Kötü komşular bize ev sahibi yaptı. Ellerinden gelse tanklarımızı yürüyemez, gemilerimizi limandan kalkamaz, uçaklarımızı havalanamaz hale getireceklerdi. Şimdi bunların hepsini sahiplendik ve yürütür hale getirdik. Hamdolsun Savunma Sanayi Başkanlığımızın koordinasyonunda gerek vakıf şirketlerinin gerek özel sektörümüzün gayretleriyle bu sıkıntıları en acillerinden başlayarak birer birer aştık. Bize parasıyla verilmeyen ürünlerin gözlerimizin önünde terör örgütlerine, eli kanlı rejimlere, zahirde düşman diye tanımlanan gruplara nasıl bila bedel aktarıldığına biz şahit olduk. NATO'da beraberiz ama terör örgütlerine bila bedel tırlarla yüklü, evet, mühimmat gönderiyorlar, araç gereç gönderiyorlar. Hatta yaptığımız operasyonlarda bunların bir kısmını da ele geçirip kendi envanterimize kaybettik. Böylece envanterimiz daha da güçlendi. Ülkemize meşru yollardan verilmeyen nice silahların teröristlerin cirit attığı bölgelerdeki kara borsa silah pazarlarında alelade bir mal gibi satıldığını da tespit ettik. E tespit ettik de ne oldu? Onları ele geçirdik. Değerli misafirler, tüm bunlar bize meselenin bu silahların teknolojisi veya kağıt üzerinde önümüze konan bahaneler olmadığını, meselenin doğrudan Türkiye olduğunu, Türk milleti olduğunu tekrar tekrar gösterdi. Biz de bir yandan diplomasi kanallarını açık tutarak bu süreçleri takip etmeyi sürdürürken diğer yandan kendi gücümüze ve imkanlarımıza daha çok yüklendik. İşte önceki gün Çorlu'da dünyada sadece üç ülkenin üretebildiği taarruzi insansız hava aracımız Akıncı'nın teslimat törenindeydik. Daha önce ürettiğimiz silahlı insansız hava araçlarının terörle mücadelemiz yanında Suriye'den Karabağ'a kadar nice çatışma alanında gösterdiği başarılar dünyanın tamamının artık dilindedir. Aynı şekilde tankından topuna, füzesinden radarına, bombasından tüfeğine kadar nice savunma sanayi ürününde dünyadaki muadillerinden çok daha iyisini üretebilen bir ülke haline geldik.
Halihazırda geliştirilme aşamasında olan projelerimizi inşallah ülkemizin istikrar ve güven iklimine sahip çıkarak önümüzde üç beş yıl içinde neticelendirdiğimizde artık bu alanda en üst sıralara yerleşmiş olacağız. Bilhassa yedi sekiz yıldır sürekli ülkemizin huzuruna, milletimizin birliğine ve beraberliğine, devletimizin gücüne ve itibarına saldırılmasının sebebi Türkiye'yi bu son düzlükte tekrar oyun dışına itme hesabıdır. Hamdolsun bugüne kadar vesayetinden darbesine kadar her yolu denediler ama netice alamadılar. İnşallah bundan sonra da başaramayacaklar. Çünkü milletimiz yaşadığı sayısız tecrübenin ardından oynanan oyunu, kendi önüne allanıp pullanarak getirilen projelerin gerisindeki sinsi niyeti gördü, görüyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçün sembolü haline geldiği büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını Allah'ın izniyle kimse engelleyemeyecek. Türkiye'yi gerisindeki binlerce yıllık devlet geleneğine bakmadan sınırları cetvelle çizilmiş suni ülkelerle, zayıf toplumlarla, ipleri kendi ellerindeki yönetimlerle karıştıranlar için artık acı gerçeklerle yüzleşme vakti gelmiştir. Malazgirt'i anlamayana, Fethi anlamayana, Çanakkale'yi ve İstiklal Harbi'ni anlamayanlara, on beş Temmuz'u anlamayanlara nihai mesajı inşallah iki bin yirmi üçte vereceğiz. Türkiye yüz yıllık değil, altı yüz yıl artı yüz yıllık, bin yıl artı yüz yıllık, iki bin yıl artı yüz yıllık bir devlettir. Cumhurbaşkanlığı forsunda temsil edilen o bayraklar herhalde moda fuarından çıkmadı. Oradaki her bir yıldızın temsil ettiği bayrağın bir geçmişi, bir tarihi, bir hikayesi, bir anlamı var. İşte bunun için aslını, neslini, tarihini, medeniyetini bilen gençler yetiştirerek maziden atiye sağlam köprüler kurmanın gayretindeyiz. Bugün burada mezuniyet sevinçlerini paylaştığımız teğmenlerimizin her birinin bu köprünün birer tuğlası olarak hayata başlayacaklarına inanıyorum.
Çok daha önemlisi, biliyorsunuz şurada iki gün önce Ankara'da, evet, Ay Yıldız formatında devasa milli savunmanın, silahlı kuvvetlerimizin, evet, dev karargahının temelini attık. İnşallah on dokuz Mayıs iki bin yirmi üçte açılışını yapacağız. Nereden nereye? Bu duygularla bir kez daha Deniz ve Hava Harp okullarımızdan mezun olan Türk ve misafir öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Milli Savunma Üniversitemizin yönetimine ve hocalarına tekrar teşekkür ediyorum. Misafir öğrencilerimizden evlerine döndüklerinde şahsımın ve milletimin selamlarını ülkelerindeki herkese iletmelerini istiyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Milli Savunma Üniversitesi'nde Deniz ve Hava Harp Okulu'nda diploma törenindeki konuşmasını ekranlarınıza getirdik. Şimdi öğrenciler, okulda dereceye giren öğrenciler için de diplomaları verilecek. Gözümüz kulağımız orada. Sancak devir teslim töreninde olacak. Önümüzdeki dakikalarda çok sayıda aile tabii ki evlatlarının bu mutlu gününde onlara eşlik ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Milli Savunma Bakanlığı'nda Milli Savunma Üniversitesi'nin bu diploma töreninde, diploma alma ve sancak devir teslim töreninde denizcileri, havacıları yalnız bırakmadı. Dün de Kara Harp Okulu'nda benzer bir tören vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o töreni şereflendirmişti. İşte bugün de Deniz ve Hava Harp Okulu'nda gelecek yıllarda memleketimize, Türk Silahlı Kuvveti'ne, milletimize hizmet edecek, şanlı ordumuzda görev alacak Mehmetçiklerin işte bu özel gününde onları yalnız bırakmıyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Önümüzdeki dakikalarda da okulda dereceye girenlere e, diplomaları verilecek. Çok sayıda aile var. E, dün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vurgulamıştı. Bugün de vurguladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin nereden nereye geldiğini, özellikle on beş Temmuz sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde nasıl bir yapılanma sürecine girildiğine dair şifreleri, bilgileri paylaştı. Bu süreçte Milli Savunma Üniversitesi'nin nasıl bir görev üstlendiğini de ifade etti. Şunu belirtelim, Milli Savunma Üniversitesi kapsamında hem Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hem de dost ve müttefik ülkelere asker yetiştiriliyor. Bu çerçevede de dünya ile yarışır bir şekilde Donanımlı askerler yetiştiriliyor. Dün de şahitlik ettik. Bugün de çok sayıda e, Mehmetçik e, bu anlamda birçok yabancı dile sahip, teknolojik anlamda da donanımlı bir şekilde yetiştiriliyor. İşte onların aileleri de bu şanlı günde, bu onurlu günde onlara eşlik ederken devletin zirvesinde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şimdi onların bu töreninde e, bu töreni şereflendirdi.
Derece alan teğmenlere diplomaları verilecektir.
Şimdi dereceye giren öğrenciler gelecek ki tabii ki aileler büyük bir heyecan içerisinde.
Dalgalarında doğdum ben.
Şöyle bir biz de o heyecana ortak olalım.
Köpüklerinde büyüdüm. Okyanusları tanıdım.
İnşallah evladı olanlar varsa işte bu gururu onlar da yaşar.
Dünyanın bir ucundan bir ucuna. Akdeniz'i de bildim, Ege'yi de.
Gelecek yıllarda bir anne baba için en mutlu günlerden biri olsa gerek.
Barbaros'un kadırgalarında gezdim.
İşte Türk Silahlı Kuvvetleri için yetiştiriyor ee, ve sonrasında böylesine dereceye girerek e, ailelerini de onurlandırıyor.
Preveze'de rüzgar oldum, düşmanın üstüne estim. Cezayir'i, Tunus'u, Cerbe'yi gördüm.
Mehmetçikler önümüzdeki yıllarda da bu memlekete, millete olan borçlarını
Malta'yı da bildim, Kıbrıs'ı da.
Turgut'un çektirmesinde dolaştım.
ödeyecekler. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hizmet edecekler.
Savaşı tanıdım, kanı gördüm.
Hadi bir ses açalım. O duyguları birlikte yaşayalım.
Denizden kopan tuz oldum.
Her biri bizim evladımız.
Sancağında, direğinde gemilerin şan gördüm, şeref gördüm, namus gördüm.
Gurur oldum Leventlerin sevinç gözyaşlarında. Gülle oldum düşman bağrına inen. Havaya kalkan kılıç oldum. Zaferle yoğruldum, türkü oldum milletimin dilinde.
Evet, Deniz ve Harp Okulu'nda e, diploma alma töreni, sancak devir teslim töreni devam ediyor. Dereceye giren öğrenciler şimdi e, bu noktada devlet büyüklerimizin karşısına gelecekler ve diplomalarını onların elinden alacaklar.